MSC Aurelia'nın 56. günündeyiz. MSC grubu olarak 21 Şubat'tan bu yana İskenderun'da vatandaşlarımıza nasıl daha iyi yapabiliriz, onları nasıl daha iyi hissettirebiliriz, onun peşindeyiz. Bugün Kadir Gecesi. Öncelikle tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Bugün de bu özel gecede biz de vatandaşlarımıza gemi dışında bugün 550-600 kişiye burada bu mekanda bir İtalyan şeflerimizin hazırladığı bir yemek sunmak istedik kendilerine. Normalde 56 gündür gemide 3 öğün servis veriyoruz. Sıcak yemek sunuyoruz kendilerine İtalyan şeflerle beraber. Bugün de burada vatandaşlarımıza yardımcı olmak istedik. Bugünün amacı bu aslında. Yaraları sarmaya devam edeceğiz. Yaralar sarılmadan bizim için ne bahar gelir ne de yaz ve bunun için her gün MSC olarak çalışmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. İtalyan aşçılarımız bugün güzel bir nohut çorbası yaptılar. Arkasından pirzola var. Çok güzel bir et hazırladık. Kendi soslarıyla güzel bir pirzola yaptılar. Makarna var. Yine onların geleneksel. Aslında Türk yemekleriyle İtalyan yemeklerinin karışımı. Güzel bir çorba, pirzola, makarna. Onlara bu güzel gecede iyi bir ziyafet sunmayı düşünüyoruz açıkçası.
And work in the ship Aurelia. I come the Naples here for eat the people. Prepare today a lamb with the soup. Prepare the pasta with the tomato. Prepare soup and vegetable food for the total people. But very, very happy for this moment. For people smile. Very good this moment for me and for chef. Good moment. My heart very, very big when I look at these people eat the food, Italian food, but this a new food, a new taste, but a good moment.
Giuseppe İtalya'dan geldi. Bizim şeflerimiz kendileri. 56 gündür gemide personel, vatandaşlarımıza hizmet veriyorlar. Ve burada da Giuseppe'nin söylediği, hazırladığı yemeklerden bahsetti. Çorba, Pirzola, güzel bir kuzu pirzola, çorba ve sebze, yine sebzeli bir türlü diyebileceğimiz bir yemek yapmış kendisi. Burada olmaktan çok mutlu olduğunu söylüyor. İnsanları burada bu şekilde yemek hizmet etmekten çok onur duyduğunu söylüyor ve çok mutlu olduğunu söylüyor buradan. Kalbinin Türklerle, buradaki vatandaşlarla beraber olduğunu söylüyor.
Marino, lo chef dell'Aurelia MSC. Stasera abbiamo organizzato un menù per queste persone, per vedere un sorriso, e noi ci fa molto felice, è una grandissima gratificazione per noi. Abbiamo preparato una zuppa di ceci con una vellutata di verdura, abbiamo fatto l'agnello Villeroy e pennetta alla sorrentina. A me mi fa sentire così felice vedere queste persone mangiare un piatto caldo e spero di organizzarlo ancora, di andare sempre più avanti così.
Şefimiz Antonio, birinci şefimiz bizim gemide. Aslında 56 gündür bize gemide İtalyan lezzetleri sunuyor gemide vatandaşlarımıza MSC Aurelia'da. Bugün de şunlardan bahsediyor. Yaptığı menüden bahsetti. Bir nohut çorbası yaptı, kuzu pirzola, makarna ve en sonunda da Nutella pasta. Bunlardan bahsediyor. Çok mutlu olduğunu söylüyor burada olmaktan. İnsanların yüzünü güzel, insanlara yardım etmekten ve onlara yardımcı olmaktan çok mutlu olduğunu söylüyor.